Ben sana mecburdum, adını mı gibi altında tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim, ben sana mecburdum, gidemezsin. İçim seni de tutuyorum. ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şekil o eski İstanbul'da, karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lampaları yanıyor, kaltınlar da Lütfen mecburum, sen yoksun. Sevmek kim zaman su, Tutsa, kimi zaman ezici konulurdu. İnsan bir akşamüstü an yorulurdu. Tutsa, ustura ağzında yaşayamazlar. Kimi zaman ellerini kırar tutursun. Birkaç hayat dışında birleşemezsinler. Hangi kapın çalsın kimi zaman, arkasında yalnızlığın hınzır Fatih'te yoksa bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup keşe başında deliksiz dinlesen. Sana kullanılmamış bir gök getirsen. Haftalar ellerinde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsen. Ben sana mecbur olayım. Sen. <laughs> Belki hazine. seni kimseler bilmiyor. Bir şiddet sızıyorsun gözlerinden. Belki de yeşil köyde uçağa Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgarlar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsen. <laughs> Bu kurtlar sofrasında belki zor, ayıpsız. Fakat ellerinizi kirletmeden, inan ki Sus deyip adımla başlıyorum. İçim sıra buluyor gizli denizleri. Hayır, hayır başka türlü olmayacağım. Ben sana mecburum, sen yoksun.